Oyun Benim'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün Hunger Games'in 3. bölümünü çekiyoruz. Yine mini game'deyiz. Aslında başka serverdan da çekebilirdim de. Siktir et. Şimdi maç başlarsa evet. Bu aret ya ne biçim laf bu ya. Ha tamam, düzeldi. İki tane kaskım var. Bir tek bunu kurtarabildik. Neyse. Ben burada oynadım mı ya? Kendi başıma oynarken oynamış olma ihtimalim var. Her şeyi alın chestlerdeki. Bu birinci kuraldır abicim. Neyse gidiyoruz işte. Ol. Her şeyi alıyorum vallahi. Hiç acımıyorum. Teyam teyam teyam. Ne salaklar. Teyamdan da anlamıyorum millet ya. Abi ben buradan oha oha oha. O çok iyi. Tamam gidiyoruz. Şöyle atalım. Şeyi atacaktım demir. Ne? Zinciri atacaktım. Zincirden pantolonu ama adamlar alır diye atmıyorum şimdilik. Evet, evet, evet. Bunu at, bunu giy. Burada da chest var ayrıca. Millet beni niye öldürmeye çalışmıyor ilk defa? Bunu koy. Bunu al. Tamam. Şimdi bir demirimiz var. Bir çubuk, bir tane daha demir bulursak oyun bizim. Şimdilik. Öyle gözüküyor. Yani şu an yanımdakilere bakıyorum. Ezik kuru hepsi. Ben burada oynamadım hiç ya. Kapıyı nere zannettim, şuna bak. Amık. Oo. Oo çok güzel. Demir de bulduk. Ben bu videoyu kesin koyarım. Kaybetsem bile. Zincir mi daha güçlüydü ki ya? Neyse. Şimdilik bu. İnşallah kaybetmem. Çünkü çok güzel gidiyorum şu an. En azından birçok oynayışıma göre. Açma. Ha, şimdi açtım. Lagon. Üst kata çıkalım bir de.
Evet, hiçbir şey yok. Arkadaşlar Tekkit Lite bölümleri gelmiyor. Nedenini sorarsanız hiç abone yok. İzleyen yok. Hep multiplayer izliyorsunuz. Hep onu izlemişsiniz daha doğrusu. Yani onun için çekmiyorum şu an. Ama yakında abonemiz artınca çekeceğim. İlk defa oynadığım için bu map'te chestlerin yerini bilmiyorum. Onun için de böyle oluyor. Burada kesin tuzak vardır diyeceğim, yokmuş. Neyse. Çığ gelmezse. Abi dur, şurada tekne vardı. Bu gitsin. Burada değil miymiş? Şundaydı. Tekneyi alalım da. Hı. Evet, çok güzel. Şahane. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da ye. Şöyle hemen. Bir de şunu. Abi ne oluyor? Aa dur, chest gördüm burada. Evet. Gözlerim kör olmadı. Abi git şuraya ya. Evet, gidiyoruz abi. Yok. Buradan geçiş olmaz şimdi. Ya da dur. Dön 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 dön. Abi necisin ya? Tekneye bak. Tekne tekne değil, cavrun çocuğu. Ha tamam. Ha çubuk bundan çıkıyor değil mi? İyi. Evet, çok iyi oldu. Burada chest bir tane mi ne var? Aha. Bunu görmedim ben. Bunu kırıp alabilir miyim acaba? Aa, bu da öyle. Biri kıracak, biri hemen hop yapacak ama nerede? Bizim arkadaşımız yok ki yani. Var da şu an giremiyorlar. Çünkü onların premium hesabı yok. Neyse, yakında olur. Yazın değil de 15 tatilde para birikleyip, daha doğrusu şimdiden biriklemeye başlarım. Premium hesap alacağım.
Daha doğrusu benim var.
Seni aklına tüküreyim. Bir git abim sen ya.
Tamam, ben mikrofonu ısıtırayım.
Tiksinler seni. Tövbe tövbe. Neyse. Şuradan Şimdi ben sohbette iki kişi açık. Biri akıllı, biri geri zekalı. Daha demin konuşan tahmin edersiniz sizce ne? Yorumlara yazın. Konuşmayan sizce ne? Yorumlara yine yazın. Bence biliyorsunuz zaten neyi. Abi ne oluyor? Bana burada çığ geldiydi. Ben çok iyi hatırlıyorum. Ya çocuğun şimdi ağzını burnunu. Neyse. Bana burada çığ geldi üstüme. Öldüydüm ben. Ama nasıl çığ? Biliyorum ben bu chest'i açılmıyor mu? Burada ben bir chest'i açtım diye hatırlıyorum. Neyse. Şimdi burada çığ gelme olasılığı var. Ben oynadım ama şuralara falan gitmediydim hiç. Hep demek ki şuranın üstünde. Ben göze alacağım çığ riskini. Alma mı lan? Hayır. Hepsi hayvan bunların. Yıkıyorlar chestleri. Neyse hemen şuradan. Oo, bunu kimse almaz. Aynen. Dedik ama değil mi? Aa, buradan çıkacağız. Hı, tamam. Evet, parkur canavarlığı. Bunu al gerisine. Aha. Evet arkadaşlar. Biri bana zaten şeyini doğrulttu. Aa, lag girdi. Yok girmiyor. Allah. Ne oldu? Lag girdi içeri. Evet hemen. Şunu. Hadi. Bunu ben yenerim ya. Abi. Hadi. Heh. Aha. Ben bunu yeneceğim görürsün. Hadi be. Neyse arkadaşlar, bir Minecraft Hunger Games bölümünün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.